Süper karşınızdayız. E, biliyorsunuz e, yaklaşık üç buçuk milyon genç üniversite sınavına girdi. Sonuçlar açıklandı. E, bir bölümü için hayallerinin yeni başladığı bir döneme giriliyor. Bir bölümde e, belki bir sonraki seneyi daha sonraki e, şanslarını deneyecekler. Biz burada bugün üniversite diplomasıyla istihdam arasında, işsizlik arasında e, ilişkiyi konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz Türk yaklaşık e, yüz, her dört üniversiteli gençten biri, her dört gençten biri işsiz. E, bu sonuç bizlere düşündürüyor. Acaba bir yerlerde açık mı var? Bir yerlerde sorun mu var? Bu sorunun kaynağı nedir? İşte bütün bunları bugün konuğumla konuşacağız. Konuğum Nişantaşı Eğitim Vakfı kurucusu Doktor Levent Uysal. Levent Bey merhaba.
Merhabalar Yasemin Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, her şey yolunda. Gençleri bekliyoruz.
Gençleri bekliyoruz. Gençlerin katılımını da bekliyoruz programımıza. Levent Bey, dediğim gibi bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sohbetimizde ben istiyorum ki siz yıllarca eğitim işinin içerisindesiniz, eğitim sektöründesiniz. Bir eğitim vakfının da kurucusu ve yöneticisisiniz. Diplomayla işsizlik veya diplomayla istihdam piyasası arasındaki ilişkiyi şöyle nasıl değerlendiriyorsunuz? Kabaca neler söylenebilir bu konuda?
E, bu artık herkesin bildiği gibi küresel bir sorun.
Hı hı.
Yani şimdi dünyaya bakalım. Dünyada yüzde yirmi üç yirmi dört oranında işsizlik var, genç işsiz var. E, Türkiye'de de o oranda. Bunu ne tetikledi? Pandemi tetikledi. Pandemiden dolayı daha az know-how olan insanları beklemeye aldı çalışan kesim. Diğerleri devam etti veyahut da yer değiştirdi. Bunun için bence her şeyden önemlisi biraz Türkiye'ye bakacak olursak, biz önce kendi tarafımızda neler yapabileceğimize bakmalıyız. Sonra global bir çözüme gidip gitmeyeceğimizle ilgili gençlerimizle birlikte fikir alışverişi yapmalıyız. Şimdi Türkiye'de aktif çalışabilecek on beş ila yirmi dört yaş arası beş milyon gencimiz var. Bunun üç milyon dokuz yüzü şu anda aktif çalışıyor. Bu on beş dememin sebebi teknik meslek liselerinde çalışan, e, okuyan hem, hem de aynı zamanda staj gören çocuklar da kapsamda. Sakın yanlış anlaşılmasın. Hani on sekiz yaş altı düşüncesine kapılmayalım. üç milyon dokuz yüzü aktif çalışıyor.
bir milyon yüz bini ise şu anda belki beklemede, yeni iş, yeni kollarda iş arayışı içerisinde. Şimdi bence şöyle bir şey yapmamız lazım. Diplomalı işsiz ya da diplomasız işsiz diye bir şey yok. Önemli olan çalıştığı yerdeki devamlılığı ya da başka bir tarafa geçmekle ilgili bir yol haritası olan kişi var. Ee, işsizliği çözmenin her şeyden önemli altyapısı arayan değil, aranan olmak diye düşünüyorum. Bunu da nasıl sağlayacağız? Özellikle global düşüncelere sahip olmalıyız. Global araştırmalar yapmalıyız. Yani iyi bir İngilizce altyapısı gerekli. Ee, ikincisi ise global projelerde örnekler seçerek orada neler yapıldı, nasıl kendimizi geliştirebiliriz? Bir girişimci, gelişimci ve araştırmacı ruhu artı buna bir girişimci ruhuyla tamamlayacak yapılarda olmamız gerekiyor. Yani her şeyi karşı taraftan beklemektense genç nesilimiz ki çok ama çok araştırma ruhuna sahipler, bu tarz kendilerini geliştirici e, yerlerde olmaları gerektiğine inanıyorum. Burada özellikle İngilizce altyapısı ve dünyadaki projeleri doğru anlayıp nasıl Türkiye'ye uygulayabilir, nasıl Türkiye'de ya da çalıştığı ortamda ya da yeni gireceği bir iş görüşmesinde bu vizyonu ortaya koyabilir, bunu sergilemesi gerekiyor. Yani kendini biraz geliştirmekten bahsediyorum.
Evet. Peki, e, bakıldığında yani üniversite öğrencilerine bu yolculuklarında, hani önce tabii üniversitelerin ne yapması gerektiğinden bahsedeceğiz ama önce bir gençlerimize şöyle bir ümit verelim. Bu yolculukta karşılarına çıkan engeller veya e, yeniliklerle ilgili nasıl bir hazırlık yapmaları gerektiğini anlatabiliriz.
Yani şimdi okurken aslında know-how kazanmak çok kolay. Mesela uluslararası Erasmus programlarına katılmalılar. Ben gençlerin yerinde olsam her yıl başka bir dil konuşan ülkede Erasmus programına katılarak bir know-how elde ederim. O network'ü bir step sonra zaten iş dünyasında kullanacağım. Şu anda uluslararası firmalar neye bakıyor? Aslında orayı da incelemek gerek. İnsanların artık sosyal sermayelerinin değeri önemli. Yani kişisel networklerinin. Okurken veyahut da çalışırken hangi projelerde yer aldılar? Hangi sosyal sorumluluk projelerinde e, görev aldılar? Nasıl bir fayda sağladılar? Buralara bakmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Onun için de her şeyden önemlisi okuma döneminde mutlak surette kendilerine bir hedef belirlemeliler, çok dilli bir eğitim almalılar. Bunun yanında bütün yazı mutlak surette farklı farklı ülkelerde belli projelerde çalışarak hedefledikleri hatta şirketleri ya da ülkeleri önden anlayarak, bilerek kendilerine bir yol haritaları çıkartmaları gerektiğini düşünüyorum.
Yani e, aranan gençler olmak burada e, sizin de söylediğiniz gibi önemli. Peki bu aranan gençleri gerçekten aranılır kılmak için üniversitelerin hangi zafiyetleri var? Şu anda hangi sorunlardan bahsedebiliriz? Neden bu gençler e, hayal ettikleri yolculuğa çıkamıyorlar veya hayal ettikleri gibi bu işi sonlandıramıyorlar?
Evet. Burada bir problem varsa ve iki taraf varsa oranlar farklı düzeyde iki tarafa aittir bence.
Evet.
Şimdi üniversiteler bir kere çoklu anlaşmalar yapmalılar. Yani okuyan öğrencisini nasıl uluslararası platformlarda bir projede yer aldırabilir, nasıl üç ayını, bir yılını oralarda geçirebilir şeklinde change programlara girmek zorunluluğu var. Ve çocukları teşvik etmeli. Zaten e, Dışişleri Bakanlığımız olsun, Milli Eğitim Bakanlığımız olsun, YÖK'ümüz olsun birçok projede gençlerimize destek veriyorlar. Bu desteği çocuğa doğru iyi anlatmak, aynı zamanda buraya gittiğinde kendine nasıl bir fayda sağlayacağını iyi belirleyecek, çok net bilgilerle projelerde yer almasını sağlayacak bir yol, harita, yol haritalarının olması gerekiyor.
Hı.
E, gençlerimiz de bu konuda iştahlılarsa zaten iş birleşiyor.
Hı hı.
Mesela bizim destek vermiş olduğumuz üniversite her yıl neredeyse üç bine yakın öğrenciyi bu pandemide bile neredeyse e, düşmedi. Bu çok önemli.
Hı hı.
üç bine yakın öğrenci uluslararası projelerde çalışmak üzere Erasmus programıyla dünyaya, dünyada tanışmalarını sağlıyor.
Hı hı.
Üniversitelerin birinci önceliği bu. Ama bunu yaparken bir kere iyi bir İngilizce altyapısı yapmaları gerekiyor. Vermiş oldukları diplomanın, özellikle mavi diploma diyoruz biz, dünyada geçerliliğinin, akreditasyonun olması gerektiğini iyi anlatmalı ve bu akredite e, gruplara girmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada lisansı bitirdi, dünyanın her yerinde, Amerika'da, Almanya'da, her yerde yüksek lisans yapabilmeli.
Hı hı.
Ve bu eğitim hayatı bittikten sonra bu diplomayla dünyanın her yerinde işe girmeli. Yani birazcık portfolyosunu güçlendirmeli ve eline vereceği gücün çok yüksek olduğunu hissettirmeli, özgüven aşıma, aşılamalı üniversiteler.
Hı Hı hı.
Doğrultuda e, doğru projelerde yer alırlarsa zaten okurken kendileri iş buluyorlar. Mesela bizim destek vermiş olduğumuz üniversite şöyle yapıyor ve teşekkür ederiz rektör hocama ve akademisyen e, takımımıza.
Hı hı.
Son altı ay mutlak surette okuduğu bölümle ilgili bir yerde çalışma zorunluluğu var. Yerinde zorunlu staj diyoruz. E bu, bu altı ayda işveren kişiyi tanıyor. Kişi de öğrencimiz ya da bir step sonraki adayımız diyelim, iş adayımız, e, firmayı tanıyor. Evet, ben burada çalışabilirim diyor. İşveren de evet bu arkadaşla biz tokalaşabiliriz dediğinde cuma günü mezun oldu, pazartesi zaten işe hazır. Biz mesela bunu böyle çözdük.
Hı hı.
Neredeyse mezunlarımızın yüzde doksan dördü şu anda okul biter bitmez işte. Bu çok ama çok önemli. Bu çözümleri e, geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle biz gelen öğrencimiz ilk başta başladığında diyoruz ki sen mezun olduktan sonra ne yapmayı planlıyorsun? Çünkü bizde üç mezun adayı var. Bir tanesi mavi ya da beyaz yakalı olmak isteyenler.
Hı hı.
Diğeri akademisyen olmak isteyenler. Diğeri ise girişimci olmak isteyenler.
Hı.
Biz ilk günden onların yetenekleri doğrultusunda kariyer planlamalarını yapıyoruz. Eğer ki profesyonel çalışmayı planlıyorlarsa mutlak surette bin altı yüzün üstünde iş ortağımız var, çözüm ortağımız var. Buralarda part-time veyahut da yerinde staj dediğimiz altı aylık çalışma periyotlarında çalıştırıyoruz ki uygulamalı eğitimleriyle birlikte iş dünyasına daha kolay adapte olsunlar ve mezun olduklarında ben biliyorum bu işi diyebilecekleri iş görüşmesinde yer alabilsinler. Neden?
Hı hı.
Sarı sayfaları açtığınızda diyor ki işte minimum üç yıl deneyimli, beş yıl deneyimli, işte şu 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 uzmanları, şu şu müdürleri aranıyor. E bu çocuk üniversiteyi bitirdi, hiçbir deneyimi yok ki. Önemli olan bu okuma sürecinde bir sosyal sermayesi, bir de iş sektörel bilgisini geliştirecek projelerde yer almasını sağlamak. Ee, bizim destek vermiş olduğumuz üniversite bu doğrultuda belki de Türkiye'de tek zannedersem, tam da bilmiyorum ama e, inanın çok başarılı olduğunu ve ben yaşayarak e, görüyorum ve teşekkür ediyorum.
Evet. Levent Bey, şimdi devlet üniversiteleri, yani benim bildiğim e, Türkiye'de e, çok çok e, kısıtlı, yaklaşık altı yüz seksen bin vakıf üniversitelerinde altı yüz seksen bin öğrenci var. E, geri kalanı devlet üniversitelerinde ve diğer üniversitelerde. E, ister devlet, ister vakıf, ister özel üniversiteler fark etmez. E, Bu öğrencilerin şimdi tercih yaparken o üniversitenin neyini en çok sorgulamaları gerekiyor? Yani devlette veya özelde.
Evet.
E, çünkü e, akademik kadrosuna belki bakılabilir, belki makale veya bilimsel üretim e, performansına bakılabilir. Belki de işte e, girişimcilik üzerine yaptıklarına bakılabilir. Ama siz hani bir, bir e, pasta gibi düşünürsek o pastanın yüzde kaçı üniversitenin tarihi, yüzde kaçı akademik kadrosu ve diğer başlıkları sizden bekliyorum. Hani nasıl pay edilebilir bu pasta?
E şimdi şöyle bir gerçeğimiz var. E ben de bir veliyim ve benim oğlum da e, Efe inşallah önümüzdeki sene üniversiteye e, hazırlanıyor ve aday.
Hı hı.
E ben şimdi Sayın Rektörüme diyorum ki ya ben oğlumu sizin üniversitenize vermem için beni ikna edin.
Hı hı.
Önce ikna etmek gerekiyor.
Hı hı.
İlla ben burada destek veriyorum ya da görevliyim diye bu üniversitede okumak zorunluluğu yok.
Hı hı.
Her şeyden önce bir gencimizin hangi meslekte hayatını sürdüreceğiyle ilgili kendi yeteneklerine göre bir kariyer planlamasıyla ilgili destek alması gerekiyor.
Hı hı.
Mesleği belirledi. Örnek veriyorum. Sistem mühendisi olacak, e, bilişim yönetim sistemi yöneticisi olacak diyelim. Hangi üniversiteye aday olmasıyla doğru orantıda mutlak surette ziyaret etmesi gerekiyor. Rektör hocamızdan girişteki e, merhaba diyen genç arkadaşa kadar sorgulaması gerekiyor. Neden? Bu üniversite bana nasıl bir katma değer sağlayacak? Bu üniversitede ben neler öğreneceğim akademik birimlerden? Bu üniversitede nasıl bir platform var, eğitim platformu, nasıl bir network var, nasıl bir uluslararası ilişkiler var, nasıl bir eğitim organizasyonundaki yapı var? Hem okuyanlardan ama her şeyden önce mezunlardan soracak. Bu okulun mezunu gerçekten kendini iyi hissediyor mu? Doğru iş, yer, iş yerinde çalışıyor mu? Nasıl bir fayda görmüş? Çünkü ne dedik? Üniversiteler bir fayda merkezi. Bu faydayı gerçekten alabildi mi?
Hı hı.
Bu bir kere bir tarafta duruyor. İkincisinde ise yer ne kadar uzaklıkta? Şimdi düşünün, Maslak'ta üniversite, e, oturulan yer Kartal'da. Her gün üç saat gidip gelecek. Sürdürülebilir bir ilişkiye girebilecek mi? Sürdürülebilir bir eğitim alabilecek mi? Bu da çok önemli.
Hı hı.
Bunun için hep bunlara kontrol etmesi gerekiyor. Aynı zamanda Bu üniversite, üniversite sonrasında nasıl bir desteği var? İşte vermiş olduğu diploma uluslararası geçerliliği var mı? Yüksek lisansını Amerika'da yapabilecek mi? Veyahut da Japonya'da yapabilecek mi? Yaptıktan sonra Almanya'da iş bulabilecek mi? Gibi sorguları direkt üniversitenin profesyonellerinden öğrenmesi gerekiyor. Hatta karşılıklı bir taahhüt alması gerekiyor.
Evet.
Ben bunları bunları yapacağım ama sizden beklentim bunlar demesi gerekiyor.
Evet, harika. Şimdi e, şöyle de bir durum var. Yani e, diploma, e, üniversite diploması gerçekte ne kadar iş e, sahibi yapar dedik ya, bunu tartışıyoruz ya. Geçtiğimiz günlerde uluslararası bir şirketin, Türkiye'de fabrikaları olan bir şirketin genel müdürü dedi ki ara eleman, eleman bulamıyoruz, teknik adam bulamıyoruz. Çünkü herkes üniversite mezunu. E, oysa bizim mühendis kadar e, ara elemana da ihtiyacımız var. Kimse çocuğunu işte teknik liseye göndermiyor, ara eleman yapmıyor. Ben de dedim ki ya bu masada kim kendi çocuğunu üniversiteye göndermem diyor ve hani benim oğlum gitsin ya da kızım gitsin e, meslek lisesinden sonra işte X fabrikasında tekniker olsun. Kim şu masada razı? Kimseden ses çıkmadı. Şimdi bir velileri de ikna etmek lazım. Bir de gençlere belki o yolu çizmek lazım.
Tabii.
Siz şirketlerle de yakın temasta olan bir üniversiteyi desteklediğinizi biliyorum. Ee, binin üzerinde şirketle sanırım temasınız var. Orada nasıl bir yol çizilmeli? Gerçekten işe yarar, aranan ara eleman veya teknik insan, e, o teknik işin lideri olan gençleri yetiştirmek mi? Mühendisler veya herkesin mi tepeye oynaması lazım? Oradaki dengeyi nasıl kurmak gerekiyor?
Burada şöyle bir gerçek var. Aslında biraz evvel demiş olduğunuz aradan öte aranan olacak know-how'a sahip olması gerekiyor. Yani veli bu üniversiteye gittiğinde
Ama iş dünyası onları ara eleman diye nitelendiriyor, o yüzden söylüyorum.
işte onun birazcık e, terimini değiştirecek birazcık girişimlerde bulunmamız gerekiyor bizlerin. Yani üniversiteyi destekleyenlerin. Ama öncelikle şöyle bir şey yapmamız gerekiyor bence ki biz bunu uyguluyoruz.
Hı hı.
Velimize iki ya da dört yıllık hangi bölümde okuyacaksa okusun, altyapısının çok ama çok kuvvetli olduğunu anlatmalıyız. Yani altyapı derken iyi bir İngilizce altyapısı verdiğimizi, okurken uygulamalı laboratuvar yapılanmamızla ve iş dünyasıyla olan entegrasyonumuzla mezun olduğunda bu sektörle ilgili bilgisi olduğunu öncelikle kendimiz iyi anlatmalıyız. Bunu aynı şekilde iş dünyasına da yapılandırmalıyız ki burada asıl problemlerden bir tanesi, misal veriyorum, ön lisans mezunu, lafın gelişi konuşuyorum, altı bin lira para kazanırken hedef rakamı, lisans mezunu on bin lira kazanacağını düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte işin ekonomisini iyi algılamamız lazım.
Evet. Evet.
Maalesef şöyle bir gerçek var. İyi İngilizce bilen, sektör deneyimi olan iyi bir tekniker, bunlara sahip olmayan bir lisans mezunundan çok daha yukarıda ekonomik geliri var. Neden?
Hı hı.
Bir de çok yönlü alternatifi var. Diyelim ki bir fabrikada bir tane mühendis var ama on tane teknikere ihtiyaç var.
Evet.
İşin en altında yatan biraz arz talep dengelerini doğru anlatmamız gerekiyor.
Evet.
Almanya ortada. Şimdi Almanya'da yüz lise mezununun seksen tanesi teknik lise ve sonrasındaki iki yıllık okullarla iş dünyasına aktarıyor. Zaten baştan belli. Bu arkadaş burada tekniker olacak.
Hı.
Kariyer planlaması ortada. seksen kişi.
Evet.
yirmi kişi ise buranın mühendislik bölümünde mühendislik hizmeti verecek diyelim ya da yöneticilik hizmeti verecek. Zaten ilk başta lise, lise sonrasında ne yapacağını biliyor. Aslında lise birde biz gençlerimizin nereye gideceğini, kariyer planlamasının neler olacağını önlerine koyduğumuzu o doğrultuda gelişmeleri ve buradan da ne kadarlık bir aylık, yıllık geliri olacağını doğru planladığımızda bu işi çoktan çözmüş olacağız. Biz şu anda emin olun ki buna, bizim ön lisans mezunlarımız iyi bir altyapıyla ve dediğim gibi okurken çalışarak inanın birçok lisans mezunu, piyasadaki lisans mezunu hem daha iyi geliri var, daha hızlı işe giriyorlar.
Hı hı, hı hı.
Artık talep bu tarafa doğru. İş dünyası da bunu istiyor.
Evet.
Aileler de, kişiler de bunu bir an önce iş dünyasına girmek istiyor çocuk. Ve bir an önce ekonomik bağımsızlığını ilan etmek istiyor. Biz bunun yol haritasını belirlememiz gerekiyor aslında.
Evet, yani, e, aslında, e, sonrasındaki resmi net bir şekilde gösterebilecek stratejiler geliştirebilirsek o gençler, e, kendilerine ön lisans, e, veya lisans hedeflerini çok daha net bir şekilde koyabilecekler. E, hedefe odaklı ilerleyebilecekler.
Ya aslında şöyle, evet, şöyle bir gerçek de var.
E, hayallerini ona göre şekillendirecekler.
Yani ön lisans, lisans değil ki yeteneği ne? Bakın şu anda uluslararası hani çok popüler e, şirketler, özellikle internet üstünde destek veren şirketler Hiçbir şekilde lisansa ya da ön lisansa bakmıyorlar.
Evet.
Kişinin yeteneğine, yapmış olduğu projeye bakıyorlar. Ve de şöyle bir gerçek var. Sosyal sermaye düzenine bakıyorlar. O yaşa kadar hangi projelerde nasıl başarılı olmuş? Artık iş görüşmelerinde şu sorulmuyor. Ben bunu birebir yaşadım. Geçen üç ay New York'ta birçok üniversite ve iş dünyasıyla yaptığım toplantılarda. Diyor ki lisede hangi projede yer aldın? Kaç tane arkadaşın var? Sen bugün e, gitsen üç gün boyunca kaç arkadaşında kalabilirsin? Yani kişisel diyaloglar, insanın birbirine olan sevgisi. Evcil hayvanın var mı? Ya da bir e, negatif bir durumda hangi krizde nasıl destek verdin bölgene?
Hı hı.
Buna benzer portfolyolara bakıyorlar. Tabii ki iyi İngilizcesi olması, lisansının olması katma değerli bir şey. Ama ve lakin asıl e, beklenti kişilerin kişisel network'ünün, sosyal sermayesi, kaç ülkede arkadaşın var gibi.
Hı hı.
Veyahut da kriz döneminde bir senaryo yazılıyor, bir simülasyon yazılıyor. Bunu nasıl karar verebilirsin? Kaç dakikada neye karar verebilirsin gibi basit basit sorularla bir step sonra bu kişinin uzun süre burada çalışıp çalışamayacağını test ederek işe alıyorlar.
Hı hı.
Her şeyden önemlisi bu işi gerçekten bilmesi, istemesi ama uzun süre çalışma odağında olması. Çünkü bir yatırım yapacak işveren de.
Evet. Evet.
Buna benzer sorularla karşılaşacak artık arkadaşlar. Yani üniversitede e, dört ortalamayla bitirdim, işte e, sınıf birincisiydim. Bunlar çok değerli, sakın yanlış anlaşılmayalım. Ama ve lakin bundan da daha önemli olan diyelim, buna da artı olarak yapmış olduğumuz kişisel diyaloglar.
Yani e, akademinin dışındaki birikimlerimiz, yatırımlarımız aslında bize e, kol, koltuğumuzun altına ya da bileğimize e, takacağımız e, karpuzlar, e, bilezikler olarak katkı sağlayacak. Levent Bey, çok çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
E, bence tam da zamanında, tam da döneminde faydalı bir sohbet gerçekleştirdik. E, iyi bir gün dilerim. Sevgili gençlere de başarılı bir sezon, e, hayallerinin peşinde faydalı bir dönem diliyorum.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ederim efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, hoşça kalın. Efendim iyi bir gün diliyoruz, iyi bir dünya diliyoruz. Hoşça kalınız.